Kaynamaya başladı ve şimdi bir çay kaşığı tuzu ekliyorum. Et suyu biraz tuzlu olduğu için, tuz olduğu için bir kaşık yeterli, bir çay kaşığı. Ve bir çay kaşığı da kuru nane ekliyorum. Bir beş dakika kaynatıyorum. Tekrar sunum kabına alıyorum. Bakın şöyle kapağını yarım kapattım. beş dakikadan fazla kaynattım. Bakın kıvamı çok güzel oldu. Ve şimdi sunum kabına alıyorum. Evet arkadaşlar, sunum kabına aldım. Bakın içinde süt yok, krema yok ama çok güzel oldu ve lezzeti yerinde oldu. Şimdi üzerine birazcık kaşar peyniri şöyle döküyorum. Ve biraz da kıyılmış maydanoz döküyorum. Yazın da püresini yapın, kışın bu şekil.